Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Yepyeni bir ücretsiz oyun duyurusuyla karşınızdayım. Yeni haberim oldu. Hemen sizlere duyuruyorum arkadaşlar. Battlefield dört bomba gibi geldi. Ücretsiz olarak geldi. Amazon Prime Gaming de ücretsiz arkadaşlar. Ben şimdi açıklama kısmının en üstüne Amazon Prime'ın linkini bırakıyorum. Amazon Prime Gaming ne? Daha önceden kanalda bununla ilgili duyurular çekmiştik, bahsetmiştik. Ama kısaca bir özet geçeyim sizlere arkadaşlar. Amazon Prime normalde aylık yedi lira doksan kuruş ücreti olan, şurada görüyorsunuz. Ee, her ay yenilenen, yedi doksan, yedi doksan sizden her ay çeken, e, aylık ücretsiz oyunlar veren, Amazon'dan yaptığınız alışverişlerde, Amazon nokta com nokta tr'den yaptığınız alışverişlerde ücretsiz teslimat sunan, işte, e, Amazon Prime Video'dan aynı Netflix'te olduğu gibi dizileri, filmleri olan, e, yararlanabileceğiniz, bu platformdan yararlanabileceğiniz bir sistem. Ama şöyle ki, niye ücretsiz diye duyuruyorum ben bunu. Abi yedi doksan madem neden ücretsiz diyorsun derseniz, şöyle ki ücretsiz arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Şimdi bu link üzerinden şimdi talep et deyip satın alacaksınız bu şekilde. Şimdi talep et diyeceksiniz ve satın alacaksınız. Fakat, e, üye değilseniz eğer, üyeler zaten biliyor. Onlar alabiliyorlar zaten. Oturum açıp alabilirler. Üye olmayanlar yeni üyelik açabiliyorlar. Yeni üyelik açtığınız zaman buradan Prime'ı deneyine basarak yeni üyelik açıyorsunuz arkadaşlar. İlk ayınız, yani ilk otuz gününüz ücretsiz. Yani siz bugün bir Amazon Prime üyesi değilseniz, Amazon Prime deneyine basarak buradan, e, ileriye diyerek, buradan bilgilerinizi girerek, bu arada kredi kartı veya, e, sanal kart bilgisi girmek durumundasınız üye olurken arkadaşlar. Ama ilk ay sizden hiçbir şey çekmiyor. Bu konuda rahat olun. Şuradan gösteriyordum. İlk ay hiçbir şey çekmiyor sizden. Açıyorsunuz üyeliğinizi, bilgilerinizi giriyorsunuz, adresinizi, isminizi vesaire vesaire, kart bilginizi giriyorsunuz. Amazon Prime üyeliğinizi başlatıyorsunuz. Amazon Prime üyeliğinizi başlattıktan sonra Battlefield dördü bu sayfadan, bu ekrandan gelip buradan oturum açarak, e, ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Daha sonrasında sizden para çekmesin diye bu otuz gün dolmadan, bakın burası çok önemli arkadaşlar, ben uyarayım ondan sonra aa benden para çekti demeyin. Bu otuz gün dolmadan, e, gidiyorsunuz Amazon Prime üyelik girişlerinizi yaptıktan sonra hesabın menüsünden, e, üyeliğinizi iptal ediyorsunuz arkadaşlar. E, bir kartla bu işlemi bir kez yapabilirsiniz. Bir üyelikte bir kez yapabiliyorsunuz yani. E, ücretsiz olarak üye olabiliyorsunuz Amazon Prime'a. Ücretsiz oyununuzu alabiliyorsunuz. Size burada bir kod verecek, onu da anlatacağım. Ondan sonra unutmayın, sizden bir ay sonunda otuz gün sonunda yedi lira doksan kuruşluk ücret çekmemesi için Amazon Prime üyeliğinizi iptal etmeniz şart arkadaşlar. Bunu unutmayın. E, İptal ederseniz sizden hiçbir ücret çekmeden bu işi halletmiş olursunuz. Ücretsiz bir şekilde Battlefield dördü elde etmiş olursunuz. Ne yapıyoruz? Oturum açıyoruz. Ee, bu oyunu talep ettiğimiz zaman, talep et dediğiniz anda size burada kocaman bir kod görünüyor arkadaşlar. O kodu kopyalıyoruz. Gidiyoruz Origin'e. Hepinizin Origin hesabı olması lazım. Eğer Origin hesabınız yoksa bir de Origin hesabı açmak durumundasınız arkadaşlar. Ee, Origin'e gittik diyelim.
Origin'e geldikten sonra ana sayfa böyle açılacak arkadaşlar. Sizde büyük ihtimalle şu şekilde gözüküyor. Ee, Origin'de üyeliğinizi açıyorsunuz. Bu ücretsiz. Burada hiçbir Origin'de e, üyelik ücreti yok arkadaşlar. Origin uygulaması üzerinden de Origin linkini de aşağıya bırakırım. Origin uygulamasının da linkini aşağıya bırakırım. Oradan da Origin olmayan arkadaşlar e, hesap açabilirler. Geliyorsunuz sol üstte Origin basıyoruz. Redeem Product Code. Az önce aldığımız Twitch Prime'dan, Twitch Prime diyorum, Amazon Prime Gaming'den aldığımız Battlefield dört kodunu Redeem Product Code diyoruz. Origin üzerinde bu bölgeye yapıştırıyoruz ve Next dediğimiz anda Battlefield dört oyunu ücretsiz olarak sizin kütüphanenize eklenmiş oluyor. Bu noktada bir şey daha hatırlatacağım. Siz şimdi Amazon Prime üyeliğinizi ücretsiz şekilde aktifleştirdiğiniz zaman Twitch üzerinden biliyorsunuz bir yayıncıya ücretsiz şekilde abone olma imkanı da sunuyor size. Ee, dilerseniz bize olabilirsiniz. Bizim Twitch linkimiz aşağıda. Eğer bu video size bir fayda sağladıysa, belki hiç haberiniz yoktur ve bizim sayemizde ne kadar Steam'de e, altmış dokuz yetmiş yetmiş liralık Battlefield dört oyunu sahip olduysanız, belki o boşa gitmesin benim bu, madem Twitch Prime e, üyesiyim, bir Twitch yayıncısına destekte bulunabiliyorum, boşa gitmesin derseniz, isterseniz bize, isterseniz başka tanıdığınız, takip ettiğiniz, sevdiğiniz diğer yayıncılara bu e, Amazon Prime aboneliğini de oradan basıp abone olabiliyorsunuz bir ay süreyle arkadaşlar. Ama çok önemli bir şey, tekrarlıyorum. Ben tekrarlamış olayım. İlerleten arkadaşlar varsa videoyu duymazlar belki. yedi doksan sizden çekmemesi için bu otuz gün içinde ücretsiz süre bitmeden önce Amazon Prime üyeliğinizi hesabım bölümünden deaktive etmeniz lazım. Yani üyeliğinizi iptal etmeniz lazım arkadaşlar. Battlefield dörtten bahsetmiyorum. Nasıl bir oyun olduğundan zaten hepiniz biliyorsunuz. Şöyle e, birkaç videosunu göstereyim. Battlefield dört şu anda e, iki bin on üç yılında çıkmış bir oyun ama ona rağmen yüzde yetmiş beş indirimle yetmiş lira. Normalde iki yüz yetmiş dokuz lira Steam'de, şu anda yetmiş lira arkadaşlar. Hem multiplayer modu var, hem single player modu var. Keyifle oynayacağınız bir oyun Battlefield oyunu, e, Battlefield dört oyunu. Oyuna bahsetmiyorum. Belki biz de e, Discord kanalımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Discord kanalımızı açtık. Discord kanalımız da linki aşağıda. Bizi hem Discord'dan hem Instagram'dan hem web sitemizden, bomada nokta com'dan hem de YouTube'dan takip edip bu ücretsiz duyuruları kaçırmayın arkadaşlar. Discord'dan da biz belki Battlefield dördü grupça Discord'daki arkadaşlarımızla birlikte oynayıp e, keyifli vakit geçirip belki de canlı yayında oynayabiliriz diyorum. Çünkü güzel bir fırsat, kaçırmayın. Biraz karışık bir video oldu. Başından sonuna kadar dikkatli izlerseniz e, bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum arkadaşlar. Bu linki, bu sayfanın linkini ben aşağıya bırakıyorum. Amazon Prime üyesiyseniz zaten almanız çok kolay. Basıyorsunuz, kod geliyor, Origin'e yapıştırıyorsunuz. Amazon Prime üyesi değilseniz Amazon Prime açıyorsunuz. otuz gün boyunca ücretsiz olarak alıyorsunuz. Kart bilgilerinizi falan girdikten sonra hemen sonrasında iptal edebilirsiniz hesabım sekmesinden Amazon Prime'e gidip hesabım bölümünden. O zaman sizden hiç para mara çekmez ve Battlefield dördü ücretsiz şekilde sahip olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Umarım anlaşılır bir video olmuştur diye düşünüyorum. Bizi dediğim gibi aşağıdan hem Discord'dan hem YouTube'dan hem Instagram'dan hem web sitemizden takip ederek bu duyuruları kaçırmayın, bildirimleri açın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda yazmayı ve bu taraftaki butondan da kanalımıza abone olup Zile basarak bildirimleri tüm olarak aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.